İtibaren altı sınırı halinde bir yaptı.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir şey olmadı.
Tabii bunun yanı sıra Lübnan sınırı da oldukça hareketli.
Biliyordum bir şey olmayacağını. Bakın A P K dosya bir şey indirdim.
İsrail ordusu yirmi üç kasabanın boşaltılacağı boşaltıldığı bilgisini paylaştı.
Dove bir A P K. Bunu indirmeyin.
Daha önceden yirmi dört yer yirmi dokuz yerleşim yeri boşaltılmıştı, hatırlayacaksınız.
Ben indiriyorum. Ama nasıl yapacağımı da biliyorum.
Artık an itibariyle on dokuz yerleşim yeri daha eklendi ve tehlike yükseldi.
Şimdi, <coughs> Şimdi arkadaşlar burada açaya basmayacaksın.
E, bölgede boşaltılan noktalar.
Bitti. Bakın yok.
Bizim bulunduğumuz yer malum Sderot'ta e, çok gelişme
Geliyor. Arkadaşlar bir saniye. Bakın bu uygulama yok. Hemen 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 arkadaşlar.
herhangi bir sivilin olmadığını söyleyelim.
YouTube beni banlamadan. Çünkü bakın o uygulamanın ismi de yok.
Hastaneler artık alarm durumda. Kudüs Hastanesi için dün bir uyarı yapılmıştı ve onunla birlikte yirmi hastane için daha yapıldı o uyarı ki Kudüs Hastanesi bölgenin en büyük hastanelerinden biri.
Buradan kaldır. Evet kaldır dedik. Ne zaman gidiyor artık.
dört bin yaralıya şifa dağıtmaya çalışıyor imkanlarıyla birlikte on iki bin sivil de yerleşmiş olduğu bir nokta.
Gidiyor arkadaşlar. Çünkü bu uygulama e, önünüze kötü şeyler çıkartabilir. Şey yapıyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz.
Sıkıntısı artık en üst seviyeye çıkmış durumda.
Büyüklere de küçüklere de söylüyorum.
Kızılay e, dört yüz bin litre yakıt göndereceğini e, açıkladı.
O yok. O şey gitti. Kafanızdan da gitti.
Söyleyelim ki o enerji ulaşabilmesi için e, Gazze'de tek e, sağlık altı yüz bin e, litre ki hayata geçebilecekmiş gibi görünüyor.
Oynuyorsunuz Minecraft. Bir baktınız önünüzde reklam. O, o nereden geliyor diyorsunuz. Bu uygulamadan geliyordur. Hem de çok kötü bir şey. Yani o uygulamayı hemen silmelisiniz.
Sıra saldırıların e, özellikle hava saldırısı şeklinde dünden bu yana çok yoğun bir şekilde devam ettiğini bir kez daha hatırlatalım.
Hem bakın Roblox hesabınız varsa Roblox onu belki çalabilir.
E, bunun yanı sıra e, rakamlar da bölgedeki gelişmelere bakmak gerekirse şu ana kadar yedi kilise yirmi altı cami hedefteydi, vuruldu ki ibadethanelerin tümü sığınak haline gelmiş durumda.
YouTube'da bakın. Bakın YouTube'da ba- sizi başka videolar ele video yapabilir.
Tabii bunun yanı sıra ne yazık ki Birleşmiş Milletler'e ait okulların da arasında bulunduğu doksan üç okul vuruldu.
Hem de kötü. Şimdi arkadaşlar kurtulduk. Ama telefonunuzda bekledi.
bir nokta dört milyon kişi yerlerinden edildi. Savaş bugün dahi sona erse yüz elli bine yakın kişi artık kalacak, barınacak yerleri yok ne yazık ki.
Ve de hala var. Basıyorsunuz. Bakın bende yok o, o şey.
E, merkezi ki bunlardan yirmisi hastane, yirmi üç ambulans yine vuruldu.
Burada bir şey olmalı.
dördü bölgenin Gazze'nin kuzeyinde olmak üzere yedi hastane tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda.
Burada bir şey olmalı.
Su kuyuları vurulmaya devam ediyor.
Tamam mı arkadaşlar?
Artık Gazze'de temiz su kalmadı ve bir milyona yakın insan ne yazık ki temiz sudan mahrum bırakılmış durumda.
Orada bir şey olmalı. Oraya basıp te- telefonu yapabilirsiniz. Ya da telefonu telefondan şöyle temizleyebilirsiniz.
Bunun yanı sıra on üç bine yakın ev ne yazık ki yıkıldı. Bunun dokuz yüz elli beş ev yerle bir edildi.
Bakalım benimki iyi bir şey.
yüz yirmi binden fazlasıysa ne yazık ki ağır hasarlı ki şu an görmüş olduğunuz nokta Beytanut bölgesi.
Temizleterek. Arka bir mis benim.
Özellikle dün Beytanut'a ardı ardına hava saldırıları gerçekleşti ve top atışlarıyla o bölge ardı ardına vurulmaya devam etti.
Başka. Evet arkadaşlar böyle.
Yani artık Gazze şeridinin yüzde kırkı yakını tamamen kullanılamaz hale gelmiş durumda ama bu zulüm de
Şimdi arkadaşlar kurtulduk. Hadi bay bay.